Herkese iyi günler arkadaşlar. İddiada bir sekiz on maç kadar önerim olacak. Arasından cımbızla siz de seçer beğendiğiniz maçları oynarsınız. Litvanya'da saat iki gibi başlayacak. Kaunas Zalgiris Hegelmann'la oynuyor. Hegelmann iyi bir takım. iki yirmi bir oranı var. Taraf bahsi almak isteyenler Hegelmann'a oynayabilir ya da karşılıklı gol var bir altmış. Seçimi size bırakıyorum. İsveç'te Brage Sandvall'la oynuyor. Brage yenecektir. bir kırk üç oranı var. İlk yarı bir buçuk üst ev. Çok güzel oranı var. Bunu oynayabilirsiniz. iki gol atarına. İsveç'te yine Oddvold Degerfors'la oynuyor. Degerfors iki orandan muhtemelen yenecektir. Norveç Asene Moss maçı var. İlk yarı bir buçuk üst iki oran verilmiş. Çok güzel bir oran. Mısır'da Future İsmail'le oynuyor. Future iyi bir takım. İsmail de çok ters bir takım. iki on beş Future'ın yeneri, beraberlik ise iki kırk yedi. Buna karşılıklı gol var da diyebilirsiniz. İsveç Skovde Sandviken'le oynuyor. Deplasman bir seksen iki oranda Skovde'yi yenecektir. Norveç'te Vålerenga Sandnes maçı var. İlk yarı bir buçuk üst ev iki sıfır yedi oranı var. Vålerenga çok golcü bir takım. İlk yarı iki tane gol atabilir arkadaşlar. Mısır'da Almasri Kleopatra ile oynuyor. Ev sahibinin oranı iki on dokuz. iki buçuk üst ya da üç buçuk üst de denenebilir bu maçta. İkisi de çok golcü takım. Yine Mısır'da Piramit maçı var. Piramit iki buçuk üst ev bir seksen iki oranı var. Yani iki buçuk üst kazanır. bir seksen iki oranı var. Piramit denenebilir. İsterse Piramit ilk yarıda zaten en az iki tane gol atacaktır. Hepinize bol şanslar diliyorum.